Evet, bu videom diğerleri gibi öyle bilgi, gündem, teknoloji şeylerinden öğrenmeyeceğim. Bunu neden dediğimi birazdan anlatacağım. Hadi videoya geçelim. Bu videoda öğrenmeyeceğim dedim çünkü aslında sizlere bir şey anlatırken ben de bir şeyler öğreniyorum. Günde 2 litre neden su içmeliyiz anlattım. Günde neden 2 litre su içmeliyiz öğrendim. Günde neden 10.000 adım atmamız gerektiğini öğrendim. Ve bunları daha sonra sizlere anlattıktan sonra kendime de uygulamaya başladım. Günde 2 litre videosundan sonra günde en az 2 litre su içmeye çalışıyorum. Ve 10.000 adım videosundan sonra günde en azından 10.000 adım atamasam bile evde de olsam hareketli olmaya çalışıyorum. Sizlere haftanızı nasıl geçirmeniz gerektiğini anlatırken bunu kendi hayatıma da uyguladım. Ve şimdi bugün öğrenmek istediğim tecrübe. Hani derler ya, hayattaki en önemli ders tecrübedir. Ne Oxford ne pahalı kolejler ya da üniversiteler dünyanın en pahalı eğitimlerini verseler de tecrübe en pahalı derstir. Tecrübe kazanmak ya da bunu öğrenmek için hayatta çoğu şeyi kaybetmiş olmanız gerekir. Çünkü tecrübe buradan başlar. Ve ben de bu bir yılda çok fazla tecrübe edinmeye çalıştım. Ve her geçen gün yenilerini öğreniyorum. Ve geçen gün okuduğum kitapta yazan şu cümle benim dikkatimi çekti. Hani derler ya, sıradan insanlar sıradan olmamayı seçebilirler. Bu mümkündür. Diğerlerinden farklı olabilirler. Bu onların elinde. Farklı olmazlar çünkü bu şeyler onlara öğretildi. Kurallara uymak, sözleşmeler kabul etmek gibi. Aslında bu biraz dertleşme videosu gibi oldu. Çünkü biz bizeyiz, az kişiyiz. Teknik olarak maalesef. Ama keşke sadece 50 kişi ya da 80 kişiyle kalmasa da daha fazla insana ulaşsa daha güzel olmaz mıydı? Neyse, artık orası da bu mecranın sorunu. YouTube'un problemi. Ya zaten gündelik hayatımızdan ayrılıp gelmişiz buraya. Az biraz gülmeme challenge izlemeyelim mi? Kafa dağıtmayalım mı Salih Bey? Niye insanlara böyle şey yapıyorsunuz? İzleyin, izleyin tabi de fazla vakit harcamayın. Ama dünyaya geleli 21 yıl oldu benim için. Ve bu zamanda öğrendiğimiz şeyler artık değişmeye başladı. Eskiden nakit paralar önemliyken şimdi kripto paralar daha önemli hale geldi. Eskiden Da Vinci'ninki gibi ya da Salvador Dali gibi binlerce çeşit boya ile yapılan ve aylarca yıllarca süren tablo meşhurken şimdi belki de bilgisayar başında oturulup bir saatte yapılan bir JPEG resmi daha önemli olmaya başladı. Bir zamanlar bir helikopter, bir pilotu ve kameraman çekerdi o olayı. Yani tepeden araba kovalamaca sahnelerini helikopter yukarıdan çekerdi. 10 sene sonra ne oldu biliyor musunuz? Üçü de emekliye ayrıldı. Üçü diyorum çünkü hem pilot hem kameraman hem de helikopter emekliye ayrıldı. Artık onların yerine yeni nesil 4 pervaneli 500 gram ağırlığında ve altında 4K görüntü çekebilen robot yerlerini aldı. Yani dronlar artık sadece haber kovalama peşinde değiller ya da bizler için anı çekmekte değiller. Daha havalı işler yapıyorlar. Ve bir araba markası sırf reklam için 3051 drone'u Havada gösteri amaçlı kullanıyor. Ve sadece reklam amaçlı. Eskiden K9 köpekleri kullanılırken şimdi geçen günlerde Fransa'da Boston Dynamics adlı firmanın yaptığı robot köpekler iş yaptılar. Neyse ki tatbikatın yarısında şarjı bitti. Zaten bu şirketler daha önce de robotların evi toparlayabileceğini söylemişlerdi. Peki zaten bunlar yapıyor. Evet yapıyorlar ama daha minimal bir şekilde. Yere koyuyorsun ve sadece alanı temizliyor. Yani senin eşyalarını ortadan kaldırmıyor ama Boston Dynamics'i kaldırıyor. Peki bundan 10 sene 20 sene önceki süpürgeler ne yapıyordu? Hem halı yıkayıp hem de ev süpürebiliyorlardı. Daha fazla işlevleri yoktu ama şimdikiler çay bile getiriyor. Peki o eski süpürgeler nerede? Toz süpürgeler. Muhtemelen şu anda garajlarda tozun içinde yatıyorlar. Yani demek istediğim zaman ilerliyor, teknoloji zamandan daha da hızlı ilerliyor. Bundan 50-60 yıl önce saatlerin içindeki RAM'ler ve ROM'lar ile uzaya gidilmeye çalışıldı. Ve sadece 200 kilobayt kadar bir şeydi. Şimdiki yapay zekalar ise gidiyor ve aynı şekilde istenilen noktaya geri iniyor. Daha önceden bir arkadaşımla sohbet ederken şu konu geçmişti aramızda. Hastaneden neden ayrıldın? Hatta ben ona demiştim ki 5-10 sene sonra hemşirelik olmayacak bile, kalkacak bile. Artık dedim hani hemşireler olmayacak. Bunların yerine robot hemşireler olacak demiştim. Aradan 2 ay sonra yapay zekalı robot yoğun bakım hemşireleri çıktı. Yani daha doğrusu yapılacağı söylendi. Ve hatta Almanya'da yapılmıştı bir tanesi. Ve ayrıca yaptığınız işte değer önemlidir. Mesela en basiti, neredeyse dünyayı kurtarmaya çalışıyorsunuz ama size sadece eyvallah denilip geçiliyor. Superman bile dünyayı kurtardığı zaman adama heykel diktiler. 2020 yılı Haziran ayında önceden izlediğim bir film aklıma gelmişti. 3 Aptal, 3 İdiot. Filmde bir çocuk mühendis olmak istemiyor. Fotoğrafçı olmak istiyor ama ailesi ona mühendis olacağını dayatıyor. Ve ona hiçbir zaman sorulmamıştı tutkuların ne, hangi mesleği yapmak istiyorsun diye. Bana da sorulmamıştı ama sonuçta artık yaşım ilerlemişti. Sonuçta sen kararlar alırsın. Bunu sadece ailenle danışırsın. Ve ben de kendi tutkumu aramak için bu yola çıkmıştım. Ve bu yolda insanlara faydalı olacağımı düşündüm. İleride iyi işler yaptıktan sonra arkama dönüp baktığım zaman içim rahat etsin istiyordum. İyi şeyler başardım demek istiyordum. Ve bu kanalı kurmamın asıl sebebi de buydu. Yani insanlara faydalı bir şeyler anlatmak, onların da hayatları değişsin istiyordum. Ve ben de bu yola çıkmadan önce o bahsettiğim sıradan insanlardan sözleşmelere uymak, kuralları kabul etmek. Çünkü bu kurallara ya da sözleşmelere uymak bana öğretilmişti. Hani Cem Yılmaz'ın bir sözü var ya, okuldaki şeyleri öğrenmek için 14 yıl harcadım ve bir de bunları unutmak için bir 14 yıl daha harcadım diye. Ama ben pek fazla bir zaman harcamadım. Sadece 4 yıl sağlık <laughs> meslek okudum, o kadar. Ve ayrıca sağlık derslerine odaklanıyordum. Mesela ben Türkçe, matematik ya da işte ne bileyim fizik, kimya, biyoloji zaten görmüyorduk ama çok da üzerine düşmüyordum. Yani ortalama, orta puanla alayım geçeyim yeter diyordum. Ve daha sonra 21 yaşına geldiğimde bu işlerin artık böyle yürümediğini anladım. Torpil kısmından bahsetmiyorum bile, bu konu daha çok üzebilir sizi. Ve daha sonra YouTube'da dolanırken dünyanın en iyi motivasyon videosu diye bir şeye denk gelmişti. Ve Transformers filmlerinden tanıdığımız Shia LaBeouf şunu diyordu sadece. Düşünme. Just do it. Yani sadece yap.
Ve ben şimdi sadece yapmaya devam ederek bunu 50-60 kişiye, 80 kişiye anlatıyordum. Ama bir gün bu sayı daha da artabilirdi. Belki 100, belki 500 olabilirdi. Ve ben hala sadece yapmaya devam ediyorum. Ve bu sayının bir gün artacağından gerçekten eminim. Ve yeni şeylere cesaret edip bir adım attım. Hayatımda yeni bir soluk, yeni bir sayfa açtım. Yeni adımlar attım. Ve bu işlerden şu zamana kadar 1 TL bile kazanmasam da yine de yapmak istiyorum. Çünkü bu benim tutkum. Bu benim yapmak istediğim iş, sevdiğim iş. Hiç bilmeden YouTube'a başladım. İlk başladığım zamanlarda montaj nedir hiçbir şey bilmiyordum. Ses kaydı, kamera özellikleri hiçbirini bilmiyordum. Ve ne yapacağımı bilmiyordum. Sadece yapmaya devam ettim. Ama artık ufak ufak bilmeye başlıyorum. Umarım sen de biliyorsundur. Sen de kendine bir hayal koy, hedef koy. Tıpkı denildiği gibi sıradan insanlar sıradan olmamayı seçebilirler. Bu senin elinde. Yani bu videodan sonra sıradan hayatına devam mı edeceksin yoksa yeni bir hayata mı başlayacaksın?
Tıpkı Neo gibi. Mavi hap mı yoksa kırmızı hap mı?